Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Huzil afve ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Ve'mur bil ma'rufi ve a'rid anil cahilin. Ey Muhammed aleyhisselam, huzil afve, sen af ve musamaha yolunu tut. Ve emur bil maruf, sen daima iyiliği emret. Ve a'rid anil cahilin, daima cahillere aldırış etme. Demek ki Allah ve Allah Resulüne iman eden her bir mümin bu hasletleri ve özellikleri taşımalıdır. Bu hasletler Allah'tan Efendimiz'e, Efendimiz'den de Allah'a ve Efendimiz'e iman eden müminler içindir. Bir yerde af varsa, bir yerde iyiliği telkin eden bir özellik, bir haslet varsa, bir yerde cahillere uymamak bir vasıf, bir özellik varsa, orası saadetlidir, emniyetlidir. Demek ki müminin bulunduğu yer, orası karanlık dahi olsa aydınlanır. Orası her taraf düşman olsa dahi herkes birbirine dost olur. Çünkü yani afi telkin etmek, affetmek, iyiliği daima tavsiye etmek ve cahilleri de cehaletinden af ve iyiliği öğretmek, elbette orası tam bir kardeşlik olur. Kardeşin olduğu yerde de hiçbir zaman fitne, fesat olamaz. Zulüm olamaz. Bu ayet-i kerime Araf suresinin yüz doksan dokuzuncu ayeti. Yine Hicr suresinin seksen beşinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak fasfahis safhal cemil, Cenab-ı Hak müsamaha ile tatlılıkla davran ey Muhammed. Yani aleyhisselam sadece Hazreti Muhammed mi? Hayır. Yani muhatap olan her mümin kıyamete kadar ey müminler kendi aranızda daima birbirinizi affedin. İyiliği emredin. Cahillerin her türlü hareketlerinden uzak olun. Ve yine daima musamaha olun birbirine karşı. Yani birbirine karşı kusurları görmeyin. İmkan dahilinde kusurları affedin. Ve daima birbirine karşı güzel söz söyleyin. Kırıcı söz söylemeyin. Dolayısıyla bu vasıflar gerçekten Allah'a ve Resulullah'a iman eden müminlerin vasıflarıdır. Bizim ölçümüz işte Allah ve Resulullah'ın koyduğu ölçülerdir. Yine Nur suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ وَلْيَعْفُوا yani birbirinizi affediniz. وَلْيَصْفَحُوا birbirinize musamahalı olun, idareci olun, kusur görmeyin. أَلَا تُحِبُّونَ siz sevmiyor musunuz, istemiyor musunuz? En yagfirallahu lekum, Allah sizi bağışlasın. Demek ki eğer biz, yani müminler, birbirimizi affedersek, birbirimize musamaha davranırsak, birbirimize hoş bakarsak, birbirimize kusurunu örtersek, birbirimize güzel söz söylersek, Cenab-ı Hak bizim günahlarımızı affeder. Allah'ım bu sıfat ve avsaflarla bizi de mutasif eyle, bizim de günahlarımızı bağışla. Yine Cenab-ı Hak Şura suresinin kırk üçüncü ayet-i kerimesinde وَلِمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Diyor ki Cenab-ı Hak, her kim dişini sıkarak daima mümin kardeşine karşı sabrederse, kusurlarını affederse, işte onun bu hareketi ancak büyüklere yaraşan örnek davranışlarından biridir. Yani وَلِمَنْ sabere, kim kime sabrederse, bir mümin bir mümin, müminin kardeşin kusuruna karşı sabrederse, Peki ve gafere ve bağışlarsa, o kusuru unutsa, unutsa, sen bunu yaptın bana demese, inne zâlike, gerçekten bu özellik, bu sıfat lemin azmil umur, büyük kişilerin işidir. Olgun kişilerin işidir. Demek ki olgun kişiler daima kusuru affeder, görmezden gelir ve şefkat, merhamet eder. Böyle davrandığı zaman elbette karşıdaki adam da ona hürmet ve saygı eder ve her ikisi de Allah'ın affına, geçmiş günahlarının affına vesile olurlar. Allah'ım beni ve bütün müminleri daima birbirlerine karşı geçmiş günahların affına vesile olmalarını nasip eyle. Ali bin Abbas radıyallahu anhuma, Allah ikisine razı olsun, kal buyurdum. Kal selam li eşecci Abdülkays, Abdülkays Eşşec, Abdülkays kabilesinden Eşşec'e dedi. Peygamberimiz ne dedi? Dedi ki inne fike haslateyni, sende iki özellik vardır. Yuhibbuhum Allahu. Allah o özelliği sever, o iki özelliği sever. O iki özellik el hilmu. Bakıyorum sen hakikaten halimsin, yumuşaksın, şefkatlisin. Yani kusur görmezsin. Yani olgunsun, ağırbaşlısın. Bu bir. İki, vel enatu. Enat, teenni. Yani bir işi yaparken başını, sonunu düşünerek bu iş faydalı mı, zararlı mı, Allah'ın rızasına uygun mu, değil mi düşünür, düşünerek iş yapar. Bu iki özellik de Allah sever. Demek ki Allah'ın sevdiği kuldaki iki özellik daha. Biri şefkatli, halim selim, olgun olmak, ağırbaşlı olmak. İkincisi bir iş yaparken ansızın yapmamak. Hemen yapmamak. Düşün, taşın. Bu işin bana ve çevreme, komşuma, köyüme, mahalleme faydalı mı, zararlı mı? Faydalıysa, yani Allah ve Resulullah razıysa, müminler de bundan hoşnut oluyorlarsa yap. Yoksa o işi yapma. Eğer teenniyle davranırsan, halim selim olursan, Allah'ı, Allah seni sevmiş demektir. Demek ki Allah bu iki vasfı sevdiği kula verir. Allah'ım bu iki vasfı bana ve her mümin kardeşime de nasip ve müyesser eyle.
An Ayşe radıyallahu anha kalet. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun buyurdu. Ennen Nebi sellem kal. Peygamber sellem buyurdu. İnna Allah rafikun yuhibbur rifka. Allah yumuşaktır. Allah merhametlidir. Allah yani yumuşak olan, merhametli olan mümini sever. Allah şefkati sever, merhameti sever. Ayet-i kerimede ruhamâ beynehum. Ey iman eden müminler, kendi aralarınızda çok şefkatli ve merhametli olunuz. Ha. E şiddet eşiddâ alel kuffari. Yani kafirlere karşı şiddet olun. Şiddetli olun. Yani mümin mümine şiddet göstermemeli. Mümin mümine karşı daima şefkatli, merhametli olmalı. Çünkü Allah yani nedir Allah? Rafiktir, yumuşaktır, merhametlidir ve yumuşak ve merhametli olan kullarını da sever. Ve yu'ti ala rifqi ma la yu'ti alel unfi. Evet. Rıfk ile hareket edilmesinden hoşnut olur diyor Cenab-ı Hak. O zorluk çıkaranlara da Cenab-ı Hak, zorluk çıkanlara Cenab-ı Hak başkalarına vermediği muvaffakiyeti rıfk ile muamele edenlere verir. Ve yu'ti alel rifqi ma la yu'ti alel unfi. Unf zorluk. Yani kim merhametli olursa Allah yani merhametini onun üzerine, bereketini üzerine yağdırır. Kim zorluk çıkarırsa Allah şefkatini, merhametini ona indirmez. Ona gadabını indirir. Onun için daima şefkatli, merhametli olalım. Ta ki Allah'ın rahmetini, şefkatini, affını celbedelim. Eğer biz şiddet gösterirsek o zaman merhamet ve şefkat yerine Allah'ın azabını celbederiz. Allah'ın bizi azabını celb eden müminlerden veya insanlardan eyleme. Allah'ım bütün müminlere daima güzel ahlak nasip eyle ve senin rahmetine, şefkatine, affına mazhar olsunlar. Yine Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun buyurdu. Kalet, Aleyhisselam kal. Buyurdu ki Resulullah buyurdu. İnne rifka la yekunu fi şeyin illa zânehu. Ayşe annemiz buyurdu ki Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Rıfk, ağır başlı, lütufkar ve musamahakar olmak öyle bir haslettir ki bulunduğu şeyi güzelleştirir. Yani bir insanda bir şefkat, merhamet varsa o vasıf o insanı güzelleştiriyor. Bir insanda hiddet varsa, gadap varsa o gadap ise o insanı cidden, hakikaten çirkinleştiriyor. Allah'ım bizi güzel ahlakla güzelleştir, kötü ahlak, kötü ahlaklardan da bizi alıkoy. Allah Resulü ne doğru buyurdu. otuz üç pencerenin on ikinci pencereye geldik. on iki pencerenin başındaki de başında şu ayet-i kerime var. Sebbihis, Bismillahirrahmanirrahim. Sebbihisme rabbikel a'la ellezî halaka fesevva vellezî kaddere feheda. Evet. Sebbihisme rabbikel a'la. Yüce Rabbini tesbih et. Yani Yüce Rabbini bütün halal dairede, halal fiilde tesbih et. Yani an. Yani Bismillahirrahmanirrahim de. Ama Allah'ın haram kıldığı yasaklarda da Rabbinin ismi orada anma. Anarsan dinden çıkarsın. Mesela bir adam halalına giderse Bismillahirrahmanirrahim dese sünnettir. Güzeldir. Harama giderse, yani zinaya giderse, besmele çekerse dinden çıkar, kafir olur. Bunun gibi bir adam bir tavuk çalırsa, çalarsa, çalıntı olan tavuğa besmele çekerse dinden çıkar. Çünkü Allah'ın emri, Allah Allah'ın halal kıldığı bir fiil değildir. Ama kendi tavuğuna da Bismillah demeden mındar olur. Bismillah demek lazım. Peki yüce olan Rabbinin ismini tesbih et. Kim bu yüce olan Rabbi? Bak biz Allah'ı tanımıyoruz. Allah başka ayetlerde bizi, kendini bize tarif ediyor. Diyor ki Ellezî, o Allah'ın ki, o Rabbin ki halaka, bütün kainatı, mevcudatı yarattı. Fesevva, her bir varlığı kendine has bir şekil biçti. Yani kainattaki mahlukun sayısı belli değildir. Her mahluk kendine has ve özel bir şekli ve sureti vardır. Cenab-ı Hak her şeyi yoktan var ediyor. Her mahluku da ayrı bir gömlek, ayrı bir şekil, ayrı bir suret biçiyor.
Cenab-ı Hakk'ın öyle bir fabrikası var, var ki o fabrikadan her çeşit ölçü vardır. Her çeşit şekil vardır. Tek bir fabrikadan milyon, milyar şekiller, ölçüler vardır. O makine de yalnız Allah'a mahsustur. Allah'tan başka o makine asla kimsede olamaz. Mahlukta olamaz. O nedir? O iki harften ibarettir. Nedir? Kaf ve nun. Kun diyor. O kun emriyle ol diyor. Feyekun. Zaman içerisinde, zaman diliminde Cenab-ı Hak o mahluka, o fabrikadan ne yapıyor? İcat ediyor. <clears throat> Kun nedir? Ol. Feyekun zaman içerisinde. Bunun izahı yani Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimede halakas semavati vel arda fi sitteti eyyam. Ey Muhammed, senin Rabbin yeri ve göğü altı günde yarattı. Bunun manası, ey insanlar, siz tedric kanuna mahkumsunuz. Bir şey yaptığınız zaman teenniyle ve zamanla yapabilirsiniz. Birden yapamazsın. Ama zamanın dışında ansızın ancak Allah yapar. Öyleyse ey insanlar, ben yeri ve göğü altı günde yaratıyorum manası nedir? Yani o bize bir derstir. Allah'a nispettilmez. Çünkü Allah dilerse zaman dilimine girmez. Zaman dışında zaman üstü yapar. O sadece müminler ve insanlar buradan dersini alsınlar. Hayatını o şekilde idame etsinler. E Allah, sen o Rabbin ki tarif ediyor kendini. Yani her şeyi yoktan var eden ve her şeye kendine mahsus bir şekil veren. Vellezine Rabbi, o Rabbin ki kaddere her şeyi ilmi ezelide kader kalemiyle takdir etmiştir. Yani ilmi ezelide kalem kaderle takdir edilen hiçbir şeyin o kaderin dışına çıkamaz. O takdir ve ölçünün dışına çıkamaz. Ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar sebepler bir araya getirse getirsin, yine illa o kader kalemin çizdiği kader içerisinde yaşar ve öyle ömrünü tüketir. Yine sen o Rabbin ki feheda, hidayete erdirir, doğruyu gösterir, hidayete ulaştırır. Neyle? İki şeyle. Bir, akıl. İki, irade. Ey insan, akıl ve iradeni Kullan, hidayetimi gör. Mesela Cenab-ı Hak diyor ki اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبْلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Yani ey insan, deveye bak, bak ben deveyi nasıl yaratmışım. Bedevin birisi devenin üzerindedir. İki dağın arasından gidiyor. Çok yüksek dağlar. O da dereden gidiyor. Böyle başını kaldırıyor, göğe bakıyor. Bakıyor, diyor ki Ya Rabbi sen bu göğü nasıl yarattın böyle direksiz? Bu bedevinin bu sözü üzerine bu ayet nazil oluyor. Diyor ki ey bedevi, şimdi in. Bak devene. Yani sen, yani gök, dağlar afakı ayetlerdir. Sen enfusi ayetlerden dersini al. Yani sen bu deveyle yürüyorsun, işini yapıyorsun, şunu yapıyorsun. Bu deveye tefekkür, tefekkür gözüyle bak, her şeyi anlarsın. Nasıl? İn bakayım, iniyor. Şimdi devenin boynuna bak. Hakikaten çok yüksek. Çok uzun. İşte bu gök. Devenin üzerindeki hörgüce bak. E bu da dağ. Devenin karnına bak. E bu da ova. Yani o gök, dağ, ova seni tacip edene kadar sen daima beraber olduğun deveye bak. Bütün bunlar devede vardır. Yani bunun manası nedir? Yani Allah her şeyi bir şeyde derc eder, bir şeyi her şeye dağıtır. Cenab-ı Hak öyledir. Kur'an'da da bir ayet bütün ayeti içerir. Bütün ayetler bir ayeti gösterir. Yani daima bir, bir, bir. Yani esma ve sıfatlar çoktur. Yine bire işaret eder. O bir yine esma ile tecelli eder. Bu on ikinci pencerenin başındaki bu ayetleri diyor. Şimdi bunları tefekkür et ve diyor ki وَالَّذِي قَدَرَ فَهَدَى sırrınca umum eşyada hususen bütün eşyalarda, bütün mahlukta, mahlukta özellikle zihayat mahluklarında hikmetli bir kalıptan çıkmış gibi her şeye bir miktarı muntazam ve bir suret hikmetle verildiği ve o suret ve o miktarda maslahatlar ve faydalar için eğri büğrü hudutlar bulunması. Mesela bakın şimdi. Cenab-ı Hak bak beni yap, yaratmış. Benim bu yüzüme bakarsanız, sadece yüzüme.
Allah'ın esmasının tecellisi meydana gelmiştir. Ve bunun ötesinde de yüzümde gördüğünüz yani dünyada da görürsünüz. Bakın mesela gözü nereye yerleştirmiş? Gözün altına üstüne ne yerleştirmiş? En üstte ne yerleştirmiş? Burnuma bakın, ağzıma bakın, yanaklarıma bakın, çeneme bakın, başıma bakın, saçıma bakın. Ne yani? Bak bunlar nedir? Bunlar hepsi yani hem sanatlıdır. Hepsi sanat var. Hep hikmetlidir. Yani mesela gözü başın üzerine olsaydı hikmete muvafıktı, muhalifti. Bir böyle vursaydı gözüm patlardı. Bak öyle bir yere koymuş ki yani vursa dahi yine bir şey yapamaz. Neden? Çünkü iki kemik arasında. Bak hikmetli. Bir kalıptan çıkmış gibi bir şeye bir miktarı bak bir kalıptan sanki hepsi bunlar ve hepsinin miktarı ayrıdır. Yani burun büyük, büyüklüğüyle gözün büyüklüğü aynı mıdır? Muntazam, mükemmel ve bir suret, bir şekil hikmetle verdiği, hepsi bunlar hikmetle Cenab-ı vermiş ve o suret ve o, o miktarda maslahatlar ve faydalar için hepsi birer maslahat bir fayda içindir. Yani sen diyemezsin ki yani bu kıllar neye yarıyor? İşte etraftaki bu kıllar, siyah kılların ne kadar gür olması o kadar güzel görmeye bir hikmeti var. Güzel görmek için. Eğri büğrü. Bir bakıyorsun ki mesela kulakta eğri büğrülük vardır. Bu hikmet. Hudutlar bulunması hem müddeti hayatlarında değiştirdikleri sureti, libasları ve miktarları yine mahluk, zihayat kaldığı müddetçe suretleri değişiyor. Çocukken sureti ayrıdır, gençken ayrıdır, ihtiyar olunca da ayrıdır. Yine o hikmetlere, maslahatlara muvafık bir tarzda ve mukadderatı hayatiyeden terkip ve tanzim edilen manevi ve muntazam birer suret. Mukadderat-ı hayattan terkip edilmiş. Yani hayatın takdir ettiği özelliklerden meydana gelmiş. Tanzim edilmiş. Manevi muntazam birer suret Cenab-ı Hak vermiş. Birer miktar bulunması. Yani şimdi ben desem ki kainatta, dünyada şu gördüğümüz dünyada ne varsa, hangi özellik varsa bende de vardır. Bu yalan değildir. Dünyada dağ varsa bende de dağ vardır. Benim burnum dağ. Dünyada mağara varsa bende de mağara vardır. Benim burnumun içi mağara.
Dünyada taş varsa bende de taş vardır, kaya vardır. Dişlerim. Kemik. Yani şunu demek istiyorum. Yani adeta bir insan eşittir bir dünya veya bir kainat. Bir kainat eşittir. Üstadın ifadesiyle yani büyük bir ağaç, bir insan, bir insan büyük bir ağaç. Ama bir şartla ki, an şartla ki tefekkürle bakmak ve tefekkürle mülahaza etmek. Bir kad, bütün bunlar bir Kadir-i Zülcelal'ın ve bir Hakim-i Zülkemal'in celal sahibi olan, kudret, kudret sahibi olan Allah'ın delilidir. Allah'ın fiilidir, ef'ali fiiliyedir. Yani, yani, yani Allah'ın fiilleridir. Ve bir Hakim-i Zülkemal'ın ve kemal sahibi olan bir hakimin kader dairesinde suretleri ve biçimleri tertip edilen kader dairesinde bu suretler, bu şekiller biçilmiş, tanzim edilmiş, bu şekle gelmiştir. Ve kudretin dezgahın, destgahında vücutları verilen o kudret tezgahından her bir mahluka bir vücut verilmiş. O hadsiz masnuat ve o sonsuz sanatlı sahibi veyahut da mahluklar o zatın vücubu vücuduna, o zatın varlığının vacip olmasına hem delalet ediyorlar, hem şehadet ediyorlar, hem o zatın birer delilleridirler. Yani Allah'ın varlığının birer delilleridirler. Her bir vücut, her bir mevcudat. Ve vahdetine, yine Allah'ın birliğine. Çünkü eğer iki usta olursa yine karışırdı o sanat. Ve kemal-i kudretine hadsiz lisan ile bütün bu özellikler şehadet eder, delalet eder. Sen kendi cismine ve azalarına, yani ey münkir adam, sen kendi cismine ve azalarına ve onlardaki eğri büğrü yerlerine bak, meyvelerine bak, faydalarına bak. Kemal-i hikmet içinde kemal-i kudreti gör. Yani sen Allah'ın inkarı bırak da sen kendine bak. Yani seni bu şekilde yaratan, bu biçim, bu şekil sana veren, bu suret sana veren, bu her bir, yani her bir azada binlerce hikmet vardır. Yani bu hikmetleri, bu faydaları oraya nakşeden veyahut da oraya dıkan veyahut da oraya sanatlayan kimdir? Elbette bir sani kadir vardır. Öyleyse ey insan, insansan aklını başına al, akıl ve iradeni kullan, hikmet nazarıyla bak, Rabbini tanı, Rabbine sev ve Rabbinin emirlerine rağm ol. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.